Bir arkadaşla muhabbet ederken başka biri hakkında bir şeyler duymuştum. İki çocuğu vardı. Biri vefat edince diğerine anormal bir şekilde bağlanmış, hem kendisinin hem çocuğunun psikolojisinin bozulmasına sebep olmuştu. Onun bu acısının nedenleri üzerinde dururken çocuk sayısının en az 4 olması konusundaki düşüncemi, muhtemel faydalarını belirttim. Hatta önce hayırlısını dilemekle beraber iki kız, iki oğlanın olmasının Aliyyül Ala olacağını söyledim. Kızların ve oğlanların birbirlerine nasıl destek olacaklarını, iyi günde, kötü günde kol kanat gereceklerini, anne baba hayattayken de vefat ettikten sonra da abi veya ablanın ebeveyn rolüne gireceğinden falan bahsettim. Zira yerine göre ablanın anne, abinin de baba yarısı kadar emeği, dolayısıyla hakkı olduğunu biliriz. Yine aynı şekilde yeğenlerle kurulan yakınlıktan dolayı teyzenin anne yarısı, amcanın da baba yarısı olması böyledir. Normal şartlar altında düşünürsek tabii. Bunun aksi var mıdır? Kıyamet kadar. Ama konumuz başka. Bunları konuşmamızın ardından uzaktan bir tanıdığın gencecik, biricik evladını kaybettiğini öğrendim. Uykularım kaçtı, inanamadım. Cenaze ilanını tekrar tekrar okudum. Yanlışlık olmalı, isim benzerliği falan vardır dedim. Ama başka bir kaynaktan da gerçek olduğunu anladım. Onun yaşadığı o acıyı o kadar derinden hissettim ki tıkandım. Boğazımda bir şeyler düğümlendi. O an ona ulaşma, acısına ortak olma, teselli imkanım da yoktu. Ailesinin yerine kendimi koydum. Tarifsiz bir ızdırap içinde olmalıydılar. O gencecik yavrunun anne veya babasını Allah'a derin saygıdan başka hiçbir şey sakinleştiremezdi. Rahmetli ve geride kalanlar için dualar ederken gözlerimden akan yaşlara mani olamadım. Bunları tahayyül etmekten bile o kadar daraldım ki WhatsApp durumumda konuyla alakalı paylaşım yapmak, muhtemel acıyı yaşayanlara bir nebze teselli vermek istedim. Sonra baktım ki içim rahatladı. Evladını kabre defneden için yaptığım dualar ilk önce bana geçmişti sanki. Asıl teselliyi kendime vermişim. O zaman bir kere daha anladım ki acılar paylaştıkça azalıyor. İçinizde benzer yarası olan varsa maksadım asla yeniden kanatmak değil. Biz birinin acısını yaşarken onun yanında olduğumuzda, onun hissettiklerini anlamaya çalışıp omuz verdiğimizde meğer ne büyük yardım ve kardeşlik yapıyormuşuz.
Aşağıdaki hadisi şerifi şimdi daha iyi anlıyorum. Çocuğu ölen kimseyi teselli edene cennet hırkası verilir. Musibete uğrayanı teselli eden onun sevabı kadar sevap kazanır. Birine seni anlıyorum, acını yüreğimde hissediyorum demek, onun içinde, bizim için de tarifi imkansız bir nimetmiş. Şu satırları okurken bile hala içimin burkulduğunu hissediyorum. O haberin bir rüya olmasını dilerdim. Rabbim o acının gerçek sahiplerine dayanma gücü, sabır, teslimiyet, metanet ve ecir versin. Biz bilemeyiz, Rabbim bilir. Hayır zannettiğimizde şer, şer zannettiğimizde hayır vardır. Dünya imtihan yurdu. Canımızdan, malımızdan, evliya da iyalimizden eksiltmelerle imtihan olunacağız ki kimin ne kadar iman gücü varsa ortaya çıksın. Kimi sabırla, kimi de şükürle sınanır. Nefse en ağır geleni sabırla olan imtihandır. Bir çocuk öldüğü halde Allahu Teala bildiği halde meleklerine sorar. Kulumun çocuğunu aldınız, kalbinin meyvesini kopardınız. Peki kulum buna ne dedi? Ya Rabbi, hamd edip teslimiyet gösterdi. O kuluma cennette bir ev yapın. Adını da hamd evi koyun. Allah'ım, bu ne güzel bir ecir. Teslim olan teselliyi de buluyor. Ve selam. Rabbim benzer acıları olanlara Eyüp peygamberin sabrı ve ecrini versin. Bu tür imtihanlardan yüz akıyla çıkmayı nasip etsin. Bu vesileyle kimin içinde darlık varsa Rabbim genişletsin. Maddi, manevi, ruhi, bedeni sıkıntısı olanlara hayırlısıyla derman versin. Hastalara şifa, borçlulara eda, dertlilere deva nasip etsin. Allah'tan başka kimseye şikayet edilmeyen sabır, sabrı cemil olarak tanımlanır ve övülen hasletler arasında yer alır. Her güzel amelin belli bir ecri vardır. Lakin sabredenlerinki sayısız, kesintisizdir. Bundan dolayı sabırlı kimseler en üst makamlarda konumlanır. Sabır imanın yarısıdır. Cennetin yolu sabırdan geçiyor. Bakara suresi şu şekilde söylüyor. Ey iman edenler! Sabrederek, namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Şüphe yok ki Allah sabredenle beraberdir. Rahmeti sonsuz, merhameti sınırsız olan Allah yar ve yardımcımız olsun. Dualarımız kabul olsun. Buraya kadar dinlediyseniz Allah da sizden razı olsun.